lal oldu yeryüzü. Gece zifirinde bile parlak. Kadınlar, erler, çocuklar düştü yere. Lal oldu dünya. İzledi, ortak oldu zulme. Bir milletin boynuna zincir vurmak üzere. Ancak bilmezler. Boyun eğmez, baş kaldırır, isyan eder bu millet. Yaşamadı, yaşamaz İzmihler. Çünkü inanır ve bilir, haktan gelen haktır istiklal. Hakkıdır, hakkıdır. Karakterimiz olan bağımsızlığımızı destansı bir dille tüm dünyaya haykıran büyük şair Mehmet Akif Ersoy'u rahmetle anıyoruz. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim. Milletimindir ancak. Çatma. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Ben bir ezelden birdir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben de bir çiğner açarım. Yırtırım dağları, enginleri sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi Serhat'im var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler akın Kim bilir belki yarın belki yarın. Ben de yakarım. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun. İncitme yazıktır atanı. Vermediğin yağları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu feda... Fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahı şudur ancak emeli. Değmesin mavi dimin göğsüne namahram eli. Bu ezanlar ki şehadetler dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemedim. O zaman beş lira bin secde eder varsa taşım. Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. yok izmihlal. Hak